D R E. Nine nine, nigga.
Guess who's back?
Still. You still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out. Still Dre Day, nigga. A K, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the
Selamünaleyküm sevgili İddaacının Sesi takip severleri. Bugün sizlerle paylaşmış olduğum iki maçlık kombinimiz salı kuponumuzda tuttu ki seriye bağladık arkadaşlar. Takip edenler bilir. Ee, sekiz buçuk korner üstüne vermiştim. Ankaragücü Ümraniye on üç kornerle sona erdi. Fenerbahçe Hatayspor'da da iki buçuk üst beklentimiz vardı. Sayısız gol pozisyonlarına giren Fenerbahçe uzatma doksan ve uzatma dakikasında bulduğu golle dört sıfır bir gibi bir sonuç elde ederek kuponumuzun tutmasına vesile oldu. Bugün çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Ben size sekiz maç çıkardım. Başakşehir Antalya maçı da beklediğim gibi. İlk yarısı sıfır sıfır, ikinci yarı iki sıfır. En çok gol ikinci yarı olur şekliyle bekliyordum. Zaten bu maçı da maç ilk yarı çok fazla tempolu olmadı. Tempo yükselmedi. İkinci yarıda gelen gollerle Başakşehir kazandı. Bu Ankaragücü maçında ilk otuz dakika korner zayıftı arkadaşlar. Biliyorum homurdanmalar oldu ama beni utandırmadı. on üç kornere kadar çıktı korner sayısı. Diğer taraftan Galler'de de müthiş bir seri. Sadece Tafswell takımından yattı ki Tafswell'in de bir direkten dönen topu olduğunu hatırlatmak isterim. Yoksa arkadaşlar full çekiyordum ben bugün. Size dürüst davranacağım. Full çeksem de üzülürdüm. Çünkü dokuz altmış bir oranı var bu kuponun. Bu kupona ben tercihler olarak hazırladığım için herhangi bir dokuz maçlık, sekiz maçlık kupon yapıp da para basmadım. Onun pişmanlığı beni kahrederdi. Ya bu sekiz maça niye bir yüz lira atmadım diye kahrolurdum arkadaşlar. En kötü ihtimal kahrolurdum. O Tafswell'in direkten dönen topu da, e, benim pişmanlığımı engellemiş oldu. Llandudno altı bir kazandı. Prestatyn Holyhead Spor'u dört bir geçti. Brighton Ferry Guthrie dört bir geçti. Dundela Wolders'ı evinde iki bir öne geçti maçta iki üç kaybetti. Fenerbahçe maçı var burada dört sıfır bitti. Ana kuponumuz tuttu. sekizde yedi çektik. Bunun dışında arkadaşlar bir de özelden gönderdiğim kupon, e, Ümraniye maçına yetişemeyince, e, takipçimiz Dundela maçını verdim. İki kom-, ikili kombin canlıdan M B S ikiye düşünce. Burada da iki yirmi iki oran var. Oynanan bir kupon bu kupon. bin yüz dokuz lira gibi de bir kazanç elde etti. Bahattin Bey'e de buradan, e, güle güle harcamasını söylüyorum. Döndük arkadaşlar.
Çarşamba gününe beş tane maç çıkardım. Dikkatli olun, temkinli olun. Ben dün, artık dün diyebiliriz, İddaanın para da attığını düşünüyorum bir iki maç haricinde. Belçika Ligi'ne bulaşmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Gulyo'yu almıştım. Onun dışında takımları almıyorum. Ee, bugün de sanırım Westerlo maçıydı. üç birden üç üçe geldi. İşte alt gidiyor. Alt oynayalım bari diyorsunuz ama seksen dört seksen altı. Bu eski Fenerbahçe'de Vincent Janssen burada oynuyor. Herhalde seksen dörtte onun golünü gördüm. Yine Saint Truiden Zulte Waregem maçı vardı. Ee, Belçika'nın Japon takımı. Yani Japon milli takımı gibi bir takımı var Saint Truiden. Ben seviyorum. Kulüp Brugge'u yargı dağıtmışlardı bir önceki maç kupada bir dört. Evinde de Zulte Waregem iki sıfır geçti. Yedek maçlarım arasında vardı ama Belçika'nın şikeli gittiğini gördüğüm için ben maç sonu bir almaya da o maçta uzak durmayı tercih ettim. Takip ediyorum Belçika'yı da. O maçlara bulaşmadım arkadaşlar. Şimdi Alanya Kayseri Spor mücadelesi var. Ben burada karşılıklı gol var diyorum ama Kayseri Spor'da Mehmet Yam'ın on birde olup olmayacağı şüpheli olarak gözüküyor. Mali sorunlar da var kulüpte. Alanya Spor da çok dengesiz bir performans çiziyor arkadaşlar. Alanya Spor ben hala ilk on birini oturtabilmiş, doğru bir on bir ile sahaya çıktığını düşünmüyorum. Kandeyaş gibi önemli bir futbolcusu var. Kimi zaman yedek oturuyor. Ivan Cavaleiro gibi, Lusamba gibi, Zinedine Ferhat gibi bireysel anlamda fark yaratabilecek futbolculara sahip bir kulüp. Ki bu Senegal milli takımına çağrılan Famara Diédhiou da bu takımda yer alıyor. Gol bulmaları e, kolay oluyor bu şekilde bireysel olarak ama takım olarak defans boyutunda işi beceremediklerini bu sene itibariyle görmüş durumdayız. Alanyaspor papatya falı gibi arkadaşlar. Kayserispor'un da skor üretmede herhangi bir sıkıntısı olmadığını görüyorum. Ee, Çağdaş Atan hocamızla beraber. O yüzden bu maçın ideali karşılıklı gol vardır. Bugünkü, yani dünkü bir e, Ankara Gücü Ümraniye Spor mücadelesine benzer bir müsabaka izlememiz bence yakın. İstanbulspor Kasımpaşa mücadelesi var. Burada da maçlara iyi başlayamayan bir İstanbulspor son dönemlerde dikkatimi çekiyor. Takım daha çok Jetmir Topalli ile Jetmir Topalli, Valon Ethemi, bir de İbrahim Ethem Yılmaz'dı sanırsam forvetleri. Bu üç ismi bakıyor gibi gözüküyor ama Kasımpaşa'nın ben kadrosunu beğeniyorum arkadaşlar. Son maç Sivas maçı, Selçuk Hoca'nın dokunuşları takım üzerinde belliydi. O gün için şanssızlardı. Özellikle bu Murta, Murtaza, Murtada Ben Ouanes gerçekten güzel bir futbol ortaya koydu. Bir topu direkten döndü. Bugün için defansif anlamında, işin defans anlamında çok e, defosu bulunan İstanbulspor'a karşı ben ilk yarıdan Kasımpaşa'nın golünün riskine girileceğini düşünüyorum arkadaşlar. bir yetmiş iki bir de bir oranı var. Yine Fransa Lig bir Troyes Nantes mücadelesi var. Bu Lig birde arkadaşlar Paris Saint-Germain'in de maçı var ama Dünya Kupası'ndan dönen futbolcuların durumu, çıkaracağı ilk on bir belli değil. O yüzden Paris Saint-Germain maçıyla ilgili yorumum yok benim. Onu söyleyeyim Lig bire değinmişken. Yine Auxerre Monaco maçı var. Ben maç sonu ikiye çok fazla yükleneceğini düşünüyorum Monaco'ya. Auxerre de pis bir takımdır arkadaşlar. Gıcık bir takımdır. İç sahada köklü bir kulüptür. Onu söyleyeyim. Yani bilen bilir zaten. Benim yaş grubum bilir. Ee, kötü de bir dönemden geçmiyor açıkçası. O maçtan da uzak durdum. Troyes Nantes mücadelesini aldım ben Lig birden. Burada da Nantes'ı daha önce sık sık kanalıma değerlendirdiğim için ya bireysel olarak sevdiğim futbolcular da var arkadaşlar. Cyprien var, Ludovic Blas var, Mustafa Muhammed var. E, teknik direktörlerine bir ara inşaat bekçisi diyorduk o siyahi gri saçlı amcamıza ama gerçekten oynattığı futbolu beğeniyorum. Bu sene özelinde özellikle. E, gerek UEFA Ligi'nde gerek Lig birde oynattığı futbolu beğeniyorum arkadaşlar. Pozitif futbol oynayan bir ekip. Troyes da hakeza öyle. O da kancıklık yapıp kapanacak bir ekip değil ki Paris Saint-Germain'le olan maçlarını takip etmiştim. O zamandan beri benim beğenimi kazanan bir kulüp mavi beyazlı ekip. Burada ben e, her iki ekibin de şutör özelliklerine güvenerek kanatlardan topu içeriye taşıyıp iç içeride yay civarında topla buluşturup e, gol bulmaya çalışmandan mütevellit dokuz köşe vuruşu izleyeceğimizi düşünüyorum. Maçta en az bir otuz dört oran var arkadaşlar. Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi. Pirlo'yu ben sevemedim arkadaşlar. Bizim ligde bir yavan kekremsi bir tat bırakıyor. Oynattığı futbolu da anlayamadım. Et mi şiş mi balık mı? Ne olduğu belli değil. Ee, Karagümrük bilmiyorum Süleyman Hurma'nın Andrea Pirlo'ya devam edecek mi? Hani takım Hikmet Hoca'yı çağırıyor arkadaşlar. Seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Hikmet Hoca'yı bu sene ben bir kulüpte görmek istiyorum açıkçası. Beğendiğim teknik direktörlerden bir tanesi. E, teknik direktör muhabbetine geldik. E, Hikmet Hoca bu kasket. Değinmek istediğim bir hoca daha var ki vefat haberini okudum yakın zamanda gündemi takip, takip ederken. Bologna'nın arkadaşlar. Bologna'yı da Serie A'da seviyorum. Sinisa Mihajlovic Bologna'nın teknik direktörü de yakın zamanda yaklaşık bir hafta on gün önce hemen hemen ya oluyordur ya olmuyordur. Hayatını kaybetmiş. O da çok benim beğendiğim, saygı duyduğum teknik direktörlerden bir tanesi Sinisa Mihajlovic. Ya lösemiydi ya kan kanseri, tam o kadar hakim değilim konuya ama hayatını kaybetti. Neyse. Gündemden bahsettikten sonra dönelim maçımıza arkadaşlar. Ben Trabzonspor'un Karagümrük'ün defansif zafiyetlerinden faydalanıp ileri uçtaki formda oyuncular, özellikle Mahmut Trezeguet başta olmak üzere iki gol üretebileceğini düşünüyorum maç boyunca. Maç boyunca.
Evet, oran bir otuz, bir kırk, bir elli bandında bekliyordum ben deplasman kazanırın. Oran bir hayli yüksek. iki iki beraberlik olabilir mi? E, Trabzon kırmızı kart görürse belki arkadaşlar öne geçtiği maçı koruyamayabilir. Veya çok üstün böyle max bir Mbaye Diagne, Borini performansı izlersek ileri uçta iki iki beraberlik olur mu? Neden olmasın diye düşünüyorum. Onun için de e, dep bir buçuk daha böyle cazip, makul geldi bana bir altmış yedi oranıyla. Son olarak da arkadaşlar bankocu arkadaşlar. Ben iki buçuk üstten kaçtım bu maçta, onu da söyleyeyim size. Man City'nin iki golle bıraktığı maçlar benim hatırımda. Fulham maçı geliyor aklıma başta. Bir Bournemouth, Bournemouth maçı yanlış hatırlamıyorsam o da iki sıfır. Leeds karşılaşmasında da iki sıfırda bırakır mı endişesi taşıyorum. Yoksa iki buçuk üst deyip bir buçuk üstten ikiye taşıdım maçı. Ee, iki sıfır biterse de üzülmeyelim diye ben bir yirmi üç oranıyla City galibiyeti öneriyorum bir buçuk üstünde. iki buçuk üst de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Leeds United Liverpool'a taktığı çelmeyi burada City'ye takabilir mi? Sizin tercihiniz. Bu maçta en az üç gol çıkar, bir yirmi beş mi daha mantıklı? Yoksa en az iki gollü bir Manchester City galibiyeti mi daha mantıklı? Ha ben yurt dışı dinleyicisiyim diyorsanız direkt dep bir buçuk alırsınız. Tüpçüde oranı ölü. O yüzden arkadaşlar ben bu şekilde tercih ettim. Bence güzel maçlar tercihledim. Altını doldurabildiysem arkadaşlar, benimle aynı fikirdeyseniz bu maçların içerisinden siz de kafanıza yatan maçları kuponunuza yerleştirirsiniz. <coughs> Ve kuponunuzu oluşturursunuz. Ee, buradan arkadaşlar kuponu ben City maçım kesinlikle yarın için kale maçtır. Yarın bir sürpriz beklemiyorum. Ee, bunun dışında yanına alacağım maç düşük oranlarla bir şey yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. iki maç iki oran, üç maç iki buçuk oran gibi. Bütün maçlar kafama yatıyor. Şimdi benim altı yetmiş iki oran var. Ufak da bir şey sallayabilirsiniz arkadaşlar bu kupona. Ne diyelim şimdi, ben Troyes Nantes birbirine ayırt etmek istemiyorum. Arkadaşlar kupon şansını kupon şansımı beğenmiyorum. O yüzden size bırakıyorum bu beş maç içerisinden dilediğiniz maçları siz kupon şeklinde getirin. Ee, bana da kızmayın. Benim herhangi bir sizden bu maddi bir beklentim yok. Bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kanalımızı beğenip abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle ufak bir bültene bakayım, sizi uyaracağım maçlar var mı diye. Evet, geçen mesela bu Olympiakos'ta, Panathinaikos'ta Olympiakos öne geçti. iki iki Pas Giannina maçını vermişti.
Panathinaikos'ta Ionikos'a, bu Adana Spor'da kısa bir dönem oynayan Ais Osman vardı arkadaşlar. Onun attığı golle seksen dörtte tek isabetli şutuydu Ionikos'un. bir bir bitirmişlerdi maçı. Uzak durun derim. Yunan Ligi'nden uzak durun derim arkadaşlar. Bir A E K gözüme çok çarptı. O da Volos ters geliyor A E K'ya. Aralarındaki maçları izlediğimde özetlerine falan. Volos'un A E K'ya ters gelen bir oyun yapısı vardı. Ben kabak gibi favoriler arkadaşlar. Bugün de diyorum ya, e, bazı arkadaşlar belki bazı şeyleri abartmamızı isteyebilirler. Onlara da saygı duyuyorum. Ya hocam bugün Chelsea kazanır, Manchester United kazanır, Fenerbahçe kazanır diyen bile kupon bildi. Evet, ben bunu kabul ediyorum ama genelde arkadaşlar iddiada şöyle yazısız bir kural vardır. Bir gün veriyorsa çok affedersiniz iki gün üç gün sikerler arkadaşlar, yolarlar. O yüzden çok böyle kabak gibi favori maçlara bulaşmak istemedim. Bunu da Yunan maçları üzerinden bekliyorum ben yarın. Yunan maçları olabilir, Paris Saint Germain olabilir. Mısır'ı zaten geçen de değindim. El Ahly'de, Zamalek'de. Ee, Monaco'yu söyledim. Patlamasını beklediğim maçlar arasında. Yanılabilirim arkadaşlar. Yanılabilirim. O yüzden yani içimden geçeni söylüyorum size. Bunun bakayım şöyle bir. Geçen mesela Mohun Bagan maçını ben listede gördüm. Vermedim arkadaşlar size. Northeast'la oynuyordu. onda on mağlubiyet olan bir takımdı. Herkes Mohun Bagan'a yüklendi o gün ama bir sıfır Northeast ligdeki ilk galibiyetini almıştı. Beluizdad da arkadaşlar Kabile ile oynadığı son maçı bir iki kazandı. Bu deplasman karnesini beğenmedim ekiplerden bir tanesi. Bu Afrika Şampiyonlar Ligi'nde falan Cezayir'i sürekli temsil eden bir kulüp. Kafa bir kulüp ama Arba karşısında maç canlıya da alınmış. sıfır sıfır biterse şaşırmam bu maç. Bakıyorum şöyle. Çok da değinecek bir şey kaldı mı? Lille takımını sevmiyorum. Oldum olası sevmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yarın pislik dönerse ben Yunan Ligi'nden pislik bekliyorum arkadaşlar. Rangers'a günahım kadar güvenmiyorum. Geçen bu Ross County maçını bir sıfırda bıraktıkları için her maç üç dört tane attı Ross County'ye, bir tane gol atıp bıraktı arkadaşlar ya. Sıkıntı. Bu Rangers hiç sıkıntı. Bu sene çok sıkıntı bu Rangers. Brest Lyon'a ters gelen bir ekip. İç sahada Brest bütün takımlar arkadaşlar. Fransa Lig birde. Yani Lille zaten azap oldu. Yıllardır azap Lille iç sahada da. Bilmiyorum. <coughs> Yorumlarım bu şekilde. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum arkadaşlar.